Aynen, sen artık gittin kardeşim. Hadi sen önüne atarsın. Evet. Uf, aldım. Aldım galiba. Alamadım galiba. Bilmiyorum. Ben intihar etmiş olabilir. İnternet orada nasıl kill oluyor acaba? Acayip şu an sıkıntılı. Kill aldım mı göremedim bile. İnternet anlamışsın interneti arkadaşlar. Sonra abi yapma. Aa, sinirlendirme adamı. Adam senin aklını alır. Ve ama bu görevimizi işte sonunda tamamlıyoruz. Acayip Brawl Stars oynadık bugün ha. Uykum geldi. 2 tane kutumuz varmış. Arkadaşlar ben bu kutuları açacağım. Kardeşim geldi. Kardeşim aç bakalım, şurada 2 tane kutu var.
Tamam.
İstediğini aç. Ya bu ya da bu. İkisini de aç.
Abi.
Aç bakalım. Küçük savaş kutusu.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ve bir şey çıkmadı. Evet, artık kardeşim gidebilir.
Bilmezem.
Tamam, kalsın artık. Evet, hemen kutuya bastık. Acayip bir kastık. Shelly'e ben bekliyordum yıldız gücünden bir tanesini. Gelmedi. Dükkanda var ama altın yetmiyor. Bir de Dynamite'a basalım. Tamam arkadaşlar. Video acayip. Kanalıma abone, yani bu videoyu beğenip kanala abone olan inşallah efsanevi çıkar. Dediğim gibi kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Başka ne diyeyim? Bir şey diyecek sözüm yok. Hadi hepinize hoşça kalın. Bayağı bir saçmaladım sonunda.